Evet arkadaşlar, Tahran'ı gezmeye devam ediyoruz. Tahran deyince akla gelmiş olan yerlerden bir tanesi de Tahran Milad Kulesi. Tahran Milad Kulesi İran'ın en büyük, Orta Doğu'nun 3. dünyanın ise 6. olmuş olan en büyük seyir tepesi. Yerden yüksekliği tam olarak 435 metre ve 12 kattan oluşmakta. Burası yalnızca bir seyir tepesi değil. Burası aynı zamanda bir AVM, aynı zamanda bir restoran, aynı zamanda geceleri konserlerin verilmiş olduğu güzel alanları çekmiş olan birçok konsepte sahip olmuş olan bir yer, bir yapı. Buraya çıkmış olduğunuz vakit Tahran'ı tamamıyla ayaklarınızın altında gözlemleyebilirsiniz. Bu videoyu özellikle gece çektik ki gece buradaki aurayı, buradaki hareketliliği özellikle görmenizi istedik. Çünkü gündüz saatlerinde burası pek aktif değilken gece saatlerinde burada konserler verilir, çocuklar için oyun alanları hazırlanır, renkli bir hayat olur. Tahran'ın gecedeki renkli yüzünü Milad Kulesi'nde görebilirsiniz. Bu videonun aynısını bir de gündüz saatlerinde çekeceğiz. Size hem gündüz saatlerinde buradaki hali hem de gece saatlerindeki halini gösterip karşılıklı olarak göstereceğiz. Tahran Milad Kulesi'ni gezmeye başlıyoruz. Haydi başlayalım. Sevgili arkadaşlarım, Milad Kulesi'ne yani Seyir Tepesi'ne gelmek istiyorsanız metro ile çok rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Burası duraktan inmiş olduğunuz gibi direkt böyle Milad Kulesi'ne geçebileceğiniz nokta. İndikten sonra 10 dakika yürüme mesafesi mevcut. Bakmayın böyle yakın gözükmüş olduğuna. Taksiyle de 2 dakika. Konu metroya gelmişken yanlış bilinmiş olan bir meseleyi de haydi size açıklamış olayım. Evet arkadaşlar, İran'dayız. İran'da metroya bineceğiz ve İran'ın metrolarını size göstereceğiz. Şimdi İran metroları hakkında yanlış bir bilgi var. Birçok YouTube videosunda ve birçok internet bilgisinde kadınlar ile erkeklerin ayrı ayrı oturmuş olduğu, kadınların kesinlikle erkekler ile beraber oturamayacağı bilgisi var. Birçok YouTube videosunda bunu görüyoruz. İşte baskıcı rejimde böyle de İran'da uygulamalar çok sert de kadınlar ayrı oturmak zorunda gibi bir bilgi var. Bu yanlış olmuş olan bir bilgi. Tam tersine kadınlara özel olmuş olan bir bilgi var. Yani kadınlar için bir pozitif yön var ve kadınlar istemiş oldukları takdirde metronun en ön kısmında ayrı olmuş olan kısma da binebiliyorlar. İstemiş oldukları takdirde ise erkekler ile karışık oturabiliyorlar. Yani aslında burada güzel olmuş olan bir uygulama var. Ancak ne yazık ki bu var olmuş olan güzel uygulamayı tam tersine sert ve baskıcı bir uygulama olarak anlatıyorlar. Söylemiş olduğumuz karışık oturmayı da şimdi size birazdan videoda göstereceğim. Evet, metro geliyor. Şimdi size ön kısmı göstereceğim. Bir de arka kısmı göstereceğim.
Gördüğünüz gibi ön kısımda sadece bayanlar var. Arka kısımda ise erkekler ile bayanlar karışıklar. Şimdi içeriye geçip size bunu daha detaylı bir şekilde göstereceğim. İran'ı gezen YouTuber arkadaşlarım metroyu anlatırken vay efendim kadın erkek ayrı da biniyorlar, kadınlarla erkekleri iç içe sokmuyorlar, şeriat ya çok baskıcı bir rejim, efendime söyleyeyim bu kadar da olmaz, çok şaşırdım gibi böyle dikkat çekmiş olan başlıklarla böyle değişik değişik ilanlar yapıyorlar. Yani İran'ı öyle bir anlatıyorlar ki sanki İran'da dişi sineği yakalasalar gel lan buraya sen de giy hemen çarşafı, elini yüzünü kapat hemen gibi anlatıyorlar. Yani halbuki İran'da bu kadar da baskıcı olmuş olan bir rejim yok ve halk göstermelik olarak başörtüsünü takıyor çoğunlukla. Yani sokaklarda sokak müzisyenleri var, eğlence mekanları var. Doğrudur, birçok kısıtlama var. Ancak bu kadar da abartılmış olduğu gibi değil yani. Sırf popülizm yapacağız diye objektif penceremizden uzaklaşmamamız lazım. Eğriye eğri, doğruya doğru demek lazım. Yani şimdi size Milad Kulesi'ni ve etrafını izlemiş olduğunuz için bu videoda burayı anlatmam lazım ama aman zaten çok fazla <laughs> izleyen yok. Boş verin, biz klasik bir muhabbete geçelim her zaman yapmış olduğumuz gibi. Zaten burası da klasik olmuş olan bir seyir tepesi, klasik olmuş olan bir tepe, içerisi AVM, etrafında da müzik, eğlence, dans, çıt çıt var yani. Pek de kayda değer olmuş olan bir şey yok. O kadar da burayı konuşmamıza da gerek yok yani. Konu açılmışken biz şeriat meselesini konuşalım. Gene saçmalama hakkımı kullanıyorum müsaadenizle. Ya bir de şunu sormayı gerçekten çok istiyorum. Ya şimdi arkadaşlar ben IQ'su, zeka seviyesi düşük olmuş olan bir gerizekalı olarak şunu gerçekten sormak istiyorum. Yani sorumu çok basit olmuş olan, çok sathi olmuş olan bir dille anlatacağım. Meramımı iyi dinleyin lütfen. Şimdi biz insanlık olarak toplansak, öncelikle yeryüzündeki bütün silahları böyle bir araya toplayıp yok etsek, ardından da böyle dünyadaki var olmuş olan bütün sınırları, o yapay sınırları, suni sınırları yok etsek. Ondan sonra desek ki biz bu dünyanın hepsini ırkları vesaireleri falan da kaldırıyoruz. Tek bir insan cumhuriyeti haline getiriyoruz desek. Böyle bir insan cumhuriyeti ilan etsek. Sonra dünya aydınlarının öncülüğünde yeryüzündeki tüm hegemonyonları kaldırsak. Dinleri, grupları, kitleleri kontrol etmeye çalışmasak. Onlar kendi kendini kontrol etse. Devletler dini yaşama müdahale etmese, devletin elinde yönlendirici kurumlar, makamlar olmasa, devletler hem dindar bir nesil yetiştirme gibi bir derde düşmese, hem de halkı sekülerize etmeye çalışmasa.
Aynı zamanda ne bileyim devletler ibadethane yapmasa, din görevlileri gibi görevliler ve memurlar olmasa, bunlara maaş vermese, bu gibi işleri halk kendi kendine göre şekillendirse, dünyada bir dinin kurallarına göre yaşamak isteyenler bir diyara, atıyorum bir ideolojiye göre yaşamak isteyenler farklı bir diyara, yani öz cümle kim neye göre yaşamak istiyorsa, neye göre kendi hayatını şekillendirmek istiyorsa, neye inanıyorsa istemiş olduğu gibi yaşayabileceği bir diyara gidebilse, isteyenler istemiş olduğu diyarlarda toplanabilse ve bunları da yapabilmek için dünya filozoflarının öncülüğünde tüm dünya halklarının eğitimi ve farkındalık duyguları ileri seviyeye taşınsa, yani böyle bir ütopya yaratılsa güzel olmaz mıydı? Yani ben böyle klasik, orta seviyeli, orta IQ'lu olmuş olan bir insan olarak sadece merakımdan soruyorum bu ütopyayı. Yani hakikaten zorlasak olmaz mı? Ya hadi bunu yapmıyoruz. Yani hadi bu bir ütopya, bu olmasa bile. Yani hiç olmasa şu silahları topluca yok etsek, silahsız bir dünyada yaşasak, sınırsız bir dünyada yaşasak olmaz mı? Yani muhtemelen olmaz herhalde. Olmayacağını da hepimiz biliyoruz gibi. Yani hiç olmasa hiçbirini yapmayacaksak bari mutlak sonumuz olan şu nükleerlerinizi bir an önce kullanın da kendi kendine kendi türünü yok etmiş olan asalak bir tür olarak tarihe geçelim artık. Hadi yayını kapatmadan önce de son bir saçma bir şeyler söyleyeyim de öyle kapatayım. Biliyor musun sevgili arkadaşım? Doğumundan 5 dakika sonra ismine, milletine, dinine, mezhebine ve nasıl düşüneceğine karar verdiler. Sen de ömrünün geri kalan kısmını seçmediğin şeyleri savunarak geçiriyorsun, geçireceksin, geçirecekler. Ya masal diye anlatılanlar gerçek, gerçek diye anlatılanlar masalsa?
Evet. Bizim YouTuber arkadaş masaja gerek duydu diye çok yoruldu hem de onu masaja getirdik.
Evet, şimdi Milad Kulesi'ndeyiz. Bir yerden gösteriler ve konserler yapılırken biz de üst katta bir yemek için bir pizza söyledik. Pizza için bize böyle bir aparat verdiler. Pizza hazır olacağı vakit direkt buradan seslenip çağıracaklar. Yani İran'da bu teknoloji. Ne güzel.
کردن استوری میذاشتن که الهی بمیرم. یه دست برای اشکان یکتا بزنید دوست گل من. جوون مردم با هزار امید، ببخشید اشکان جان، جوون مردم با هزار امید و آرزو رفت درمونگاه که دکتر براش سرم تجویز بکنه، استوری بده.